Bak,
Herkese merhabalar. Biz bir, bugün yine hamur başındayız. Annemle kömbe yapıyoruz. Annemi çalıştırıyorum. Şimdi ben bunun için iyice yağlayacağım. Sonra kat kat üstüne dizeceğiz. Annem açtıkça ben yağlamaya devam edeceğim. Dört kat yağladıktan sonra katmer gibi katladık. Sonra açtık. Tepsiye diziyoruz. Bu arada tepsiye dizmeden önce biraz e, buzdolabında hamuru beklettik yağladığımız şekilde. Sonra tek tepsiye yaydık. O zaman kıvam almış oluyor. Güzel oluyor. Annem de böyle güzel şekiller veriyor.
Ben süs fırını fazla bir şey yok.
İkinci tepsiyi de ben böyle çatalla şekil vermek istedim. Babaannem küçükken kömbe yaptığında böyle şekil verirdi üzerine. Onu hatırladım.
Durup kalkması mesele.
Şu an ikinci tepsi pişiyor. İlk tepsinin tadına baktık. Bu arada akşamleyin babamlar da gelecek. Dedem şu an bizde. Bugün babam ufak bir operasyon geçiriyor. Şu an hastanede. Akşam beraber olacağız inşallah. Evet, ikincisi de pişti. Çok güzel kabarmış.
Çekeyim mi? Benim bundan yok ya.
Hanımlar iş başında. Mutfaktayız.
Aa, bu çok güzel gözüküyor. Bunu çek işte.
Kuru fasulye. <laughs> Evet, kuru fasulye yaptık.
Görüyor musun?
Mercimek çorbasını çok az ısıtacağız. Gündüz içtik. Pilav ve burada da et var.
Etimiz var. Salata.
Öyle. Ve misafirlerim.
Salatamız vardı.
Ha, salatayı götüreceğim hatta. Yavaştan götüreyim.
Birini de ben getireyim.
<laughs>
Ben ne getireyim?
Anne çatal kaşık getirmedim ben de. Onlar da eksik. Burada da misafirlerimiz.
Hava geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Babam bugün küçük bir operasyon geçirdi.
Son dişleri de kaybettik artık.
Aynen. Tamam dede.
Heh, dedeyi de al.
Sen nasılsın dede? Sen nasılsın?
İyiyim de.
Hı, Allah iyilik versin. <laughs>
Bugün misafirliğe geldik de.
Evet. <laughs> Hadi bay bay. Neva?
Ne hoş.
Ne oluyor, saçın örülüyor mu?
Evet.
Yarın okula böyle mi gideceksin?
Bölüklerimiz çok fazla olacak değil mi?
Örgüler.
Evet.
Hı hı. Önünde mi ördüreceksin Neva?
Önünü de bozdu. Önlerini örmeyecektim normalde.
<laughs> Çıkartmış bile dokuz.
Aynen.
Günaydın. Herkese merhaba. yirmi dokuz Ekim. Yine anne beraberiz. Geçen sene de yirmi dokuz Ekim'de beraberdik. Kutlamaya geldik. Neva şimdi içeride. Salih. Salih'in gösterisi yok. Birazcık gölge serin oldu. Güneşe geldik o yüzden. Değil mi Salih? Salih üşüdü birazcık. Cumhuriyet'in kaçıncı yılını kutluyoruz ne Salih?
doksan dokuzuncu.
<laughs>
bin dokuz yüz yirmide meclis kuruldu. Bağımsız bir yönetim millete sundu. Gazi Mustafa Kemal önderliğinde bu asil millete yakışan buydu. Egemenlik milletin büyük onuru, asırlarca sürecek bunun gururu. bin dokuz yüz on dokuz kararlılığıyla, otuz Ağustos zafer bayramlarıyla, Gazi Mustafa Kemal kumandanıyla sonsuza dek sürecek Cumhuriyetle.
Zafer bize orada özgürlük.
Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük.
Gösteri bitti, gidiyoruz.
Efendim aşkım.
<laughs> Nasıl ineceksiniz şimdi buradan siz?
Canım bak.
Tepeye çıktılar.
Bir kere daha.
<laughs> Hoşlarına gitti burası. Arabaya geldik, binemiyoruz.
Hadi gel bak.
Haydi bakalım.
Gel.
Gel ne boş.
Yavaş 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 yavaş. Gel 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 gel.
<laughs> Biz eve geldik. Biraz bir şey atıştırdık tekrardan. Sabah çok bir şey yememiştik. Ve ben bir iki saat uyumuşum. Orası birazcık serindi. Herhalde çarptı beni. Ama kendime gelmişim. Şimdi hazırlandık. Tekrar çıkacağız. Şöyle ne giydiğimi de göstereyim. Şöyle bir elbise giydim. Biraz kalın giydim. Sabah üşüdüm çünkü. Annemler yarın gidecekler. O yüzden Serhat bir yemeğe çıkalım dedi onlar gitmeden. Yarın annemler dönüyorlar. O yüzden Serhat bugün bir yemeğe gidelim dedi. E şimdi işte hazırlandık. Bir yemeğe gideceğiz beraber. Onlar yarın öğleden sonra büyük ihtimal çıkarlar yola. Öyle. Önümüzdeki hafta da Salih'in sınav haftası. Tüm derslerden sınav olacaklar bu sene. Karnelerine o yansıyacak. O yüzden çok bir etkinlik de yapamıyoruz. Öyle gidip geliriz büyük ihtimal. Gidiyoruz. Erkekler indiler. Değil mi Neva?
Evet.
Neva biz nasıl uyumuşuz? Böyle asansörde zıplanmaz ama.
Hı.
Hepimizin yüreği geçmiş.
Bayağı uyuduk değil mi anne?
Uyuduk uyuduk. Ben de uyumuşum.
On saat uyuduk.
Ne geldik.
On saat uyumadık da.
On. On.
Ellerimizi yıkadık.
Ha, ha. Ben ters yapıyorum. Ha. Yo, ben gerçeği söylüyorum oğlum, Allah Allah. Salihçiye anlat bakayım. Afiyet olsun. Kesene bereket. Öyle değil mi kardeşim? Hayır. Ayıp ediyor. Ayıp ediyor. Hoca Çınar diyordu. Adam unuttu o lafları. Biz Çınar diye işin şey olduk. Kütük olduk abi.
Anne nasıl geçti İstanbul?
Çok iyi.
İyi geçti yavrum. Sağ olun. Allah razı olsun.
Her şey için teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sizin gülen yüzünüz, gülen yüzünüz yeter bize.
Yarın da yolculuk var.
Aynen.
Başka bir şey değil abi.
Yarın yolculuk var.
Allah'ın tekrarını erdirsin. Yine bekleriz.
Amin inşallah yine bekleriz.
Geziyor.
O yaptı.
Yarın bir gün büyüyünce hatıra olacak.
Hepsini C D yapın koyarsın.
Yeter. Ben senin gönlün olsun diye şey yaptım.
Şangırtıya gel.
Kız, kız sen nereye nereye girdin?
Evet gidiyoruz. Evet.
İhtişama gidiyoruz, ihtişama.
Tamam tatlıya gidiyoruz ama sen ayakkabını giyin hadi.
Araban nerede? Şey, ayakkabın nerede?
Hadi.